Merhaba sevgili ikizler. İş yaşamınızda sanat, estetik ve güzellikle ilgili konular daha fazla dikkat çekebilir ve başarı gelebilir. İşinizle ilgili teknolojik yatırımlar ve bunların geri dönüşleri de çok hızlanabilir. Kalabalık gruplar arasında yer alabilir ve konuşma yapabilirsiniz. Bugün 6 Nisan 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen ay, duygularımızı güçlendireceği için daha tutkulu, kararlı, hırslı davranabiliriz. Kişisel isteklerimizde ısrarcı olabiliriz. Bugün Koç Burcu'nda ilerleyen Güneş ve Uranüs kavuşurken, Merkür, Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Gün boyu beklemediğimiz ani, orijinal ve sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Bireysel özgürlüğümüz ön planda olabilir. Zihinsel yaratıcılığımız yükseleceği için ilginç fikirler üretmemiz mümkün. Çevremizde haber trafiği yoğunlaşabilir. Eğitim, seyahat ve yurtdışı bağlantılı konularda sürpriz fırsatlarda karşılaşabiliriz. Öğleden sonra Akrep Burcu'ndaki Ay, Balık Burcu'ndaki Neptünle üçgen aşı yapacak. Herhangi bir konuda acele karar vermeden önce sezgilerimizi dinlemek yol gösterici olabilir.